Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde algoritma ve akış diyagramları konusunu işleyeceğiz. Algoritma ve akış diyagramlarında algoritmanın hazırlanması konusuna bir göz atalım. Algoritma tanım olarak herhangi bir sorunun çözümü için izlenecek yol anlamına gelmektedir. Çözüm için yapılması gereken işlemler hiçbir alternatif yoruma izin vermeksizin sözel olarak ifade edilir. Diğer bir deyişle algoritma, verilerin bilgisayara hangi çevre biriminden girileceğinin, problemin nasıl çözüleceğinin, hangi basamaklardan geçirilerek sonuç alınacağının, sonucun nasıl ve nereye yazılacağının sözel olarak ifade edilmesi biçiminde tanımlanabilir. Algoritma hazırlanırken çözüm için yapılması gerekli işlemler öncelik sıraları göz önünde bulundurularak ayrıntılı bir biçimde tanımlanmalıdırlar. Diğer videomuzda da algoritma hazırlanmasına ilişkin örnekler yer almaktadır. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.